Hepinize yeniden merhabalar. Yavaş yavaş ben de her geçen videoda heyecanımı atmaya başladım biraz daha. O nedenle e, size <laughs> tekrar tekrar çekmek yerine artık birkaç videoda editleyerek hallediyorum bu işi. Sağ olsun eşime de bu konuda desteklerinden dolayı çok teşekkürler ediyorum. E, hafta sonuna geldik, ortaladık, hatta bir tek pazarımız kaldı. Pandemi sürecinde sizin de zamanınız çok çabuk geçiyor mu? Ee, özellikle evde olanlar beni çok iyi anlayacaktır. Ben normal aktif çalışma yaşantımdan çıkıp evde oturmaya başladım. Pandemi çıktı. Ee, önceleri diyordum ki ne kadar güzel hepimiz evde oturacağız. Hani yeni bebek, ben zaten evdeyim. Ama sonra baktık ki tamamen evlere tıkıldık. Bu şekilde zaman öyle bir akıp geçiyor ki ev işleri, yemek, çocuklar, bir taraftan kendi işinizi yapmak, gerçekten zaman su gibi akıp geçiyor. iki bin yirmi bir Mart'ın ortasındayız şu an. O yüzden inşallah geri kalan zamanda bir an önce pandeminin bitmesini diliyorum. Hafta içi size birkaç e, soru yöneltmiştim Instagram hesabımdan. Özellikle YouTube videomda, YouTube kanalımda hangi videoları yayınlamam gerektiği ile alakalı ve özel biraz sonra size anlatacağım bir e, bizim için yararlı olan bir şey paylaşacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, gelen mesajlar daha gelmeye devam ediyor ama e, en çok gelenler arasından iki üç tanesi ayna yapmak, kırlent yapmak ve oyuncak yapmak. Onu, yani daha doğrusu onları ileriki videolarda kesinlikle sizlerle beraber yapacağım. <laughs> Onlar biraz daha kapsamlı oldukları için en önce hiç bilmeyenler de izlediği için bizi yavaş yavaş ilerleyerek gidiyorum. Tamamen başlangıçtan alarak gitmeye çalışıyorum. Şimdi sizlere hafta içi de benden özellikle videosunu istediğiniz Instagram'ımda da tekrar yayınlayacağım. Ee, Yararlı olan malzememize geliyorum. Punch nakışında bizim olmazsa olmazımız biliyorsunuz artık ip, iğne, kumaş. Ama bunların haricinde bu iğnemizi kullanabilmek için, daha doğrusu iple beraber bağdaştırabilmek için işlemeden önce bir küçük yardımcıya ihtiyacımız var. O da bizim bu ip geçiricilerimiz. Şöyle göstereyim. Ama bunlarla alakalı çok sorun yaşıyoruz. Gerek benden set alanlar, gerek normal yardım isteyenler çok fazla e, soru soruyorlar. O yüzden ben de yardımcı olmak amaçlı öncelikle size bu konu hakkında bilgi vereceğim. Şimdi şöyle, bunlar biliyorsunuz ki zaten kutunun içinden çıkanları kullanıyoruz. Ama zamanla bu şekilde deforme olabiliyorlar. Şöyle göstereceğim. Bunu tekrar iğnemize geçirmemiz ve ipi geçirmemiz zor oluyor. Hatta bunlar bir süre sonra buradan ayrılıp yırtılıyor. Ya da kullanırken tam diyelim ki kullanacağız veya evde çocuklar varsa, evet bu şekilde şu an nereye gittiğini göremeyip bulamayıp etrafa bakındığımız zamanlar oluyor. Bu yüzden bunlar kaybolduğunda, koptuğunda, kırıldığında ya da deforme olduğunda ne yapabiliriz? Şimdi onu anlatacağım size. Şöyle çok basit araçlarımız olacak. Çiçek teli. Bunu çeşitli tuhafiyelerde ya da çiçekçilerde bulabilirsiniz. İnce bir tel. Aynı bizim punch nakışında kullandığımız iğnenin kutusunun içinden çıkan telden. Şöyle göstereyim size. Ben özellikle altın sarısını <laughs> aldım. Ama birçok rengi var. İstediğiniz şekilde alabilirsiniz. Kaybolmayacak renkleri de tercih edebilirsiniz. Ve kalınlığı şöyle. Görebiliyorsunuz sanırım. Şimdi e, onun haricinde süslemek için ben şöyle <laughs> çeşitli düğmelerle de yapabilirsiniz. Böyle renkli takacağınız takı gibi de olabilir. Şu tarz. Benim en son yaptığım şöyle kelebekli. Şöyle göstereyim. Bu sizin yapacağınız. Şimdi nasıl yapacağımızı anlatacağım. Bu şekilde hem de ucunda renkli bir şey olduğunda kaybetmeniz de mümkün olmuyor. Ya da daha büyük bir şey de takabilirsiniz buraya. Buradan açıyoruz. İğnenizi ölçün. İçinden geçip arkadan çıkacak kadar olması gerekiyor. Ya da bir önceki kopan ip geçiricinizden de ölçebilirsiniz. Şu şekilde.
Böyle ölçelim. Nereden katlayacağımızı yine de biz biraz uzun katlayalım, ne olur ne olmaz. Şu şekilde katlayarak bulunduğu noktadan simetrisinden kesiyorum. Bunu kenara alıyorum. Sizin görmeniz açısından da şu şekilde şöyle yapayım. Şuradaki deliklerinden geçiriyorum. Şurada buradan bir tane böyle tekrar bir daha arkasından geçiriyorum. Şöyle karşılıklı çapraz olarak tam sağlamlaşması için, hem de uzun kesmiştik. Geçirdim. Biraz sonra yakından tekrar size göstereceğim. Şimdi uzaktan gösteriyorum. Bu şekilde şunu da şuradan çıkarttık mı? Hem de görsel açıdan daha güzel oluyor. Şöyle. Bakın arkadan çıktı. İsterseniz bunu düğüm atar gibi içinden de geçirebilirsiniz. Ama tel olduğundan dolayı şu şekilde iki ucunu alıp şuradan çıkan uçlarını alıp kıvırabilirsiniz. Şöyle kıvırdığınızda o zaten birbirini tutuyor. Ve bu kadar basit. Şöyle arkasına yaptığınızda bunu da arkasına atalım isterseniz. Şöyle bir ip geçiricimiz oluyor. Bu şekilde. Ve bununla rahatlıkla şu ucunu isterseniz eğer e, çok kalınsa, geçirmeniz zor olursa şurayı iyicene ezmeniz gerekiyor. Bu şekilde iğnemizin ucundan, deliğinden geçiriyoruz. Bakın mesela geçmiyor şu an. O zaman ne yapıyoruz? Hemen şöyle hafif eziyoruz. Bu şekilde. Ve geçiriyoruz. Tabii ki bu normal bizim paketimizin içinden çıkanlar gibi, geçen bana o şekilde soruldu. Eğrilmeme gibi bir durumu yok. Eğriliyor çünkü yani e, bu tamamen çiçek teli olduğu için. Buradan geçirdikten sonra şurada ayırıyoruz. Tabii ki iyicene sıkıştırdığımız için açması da şu an ilk sefer olduğu için zor oluyor. Şu şekilde açtım ve ipimi alıp geçireceğim.
Tabii ipi biraz <laughs> açalım. Bu şekilde. Şimdi size daha yakından göstereceğim. Daha iyi anlamış olacaksınız. Şimdi bu bölümde sizlere daha yakından göstereceğim. Şöyle sizin için kestim önceden. Uzunluğunu ayarlayarak ve şuradan renklilerimizden şöyle seçiyorum. Gördüğünüz gibi düğme olduklarından dolayı ya da başka dediğim gibi boncuk da olabilir. Şu şekilde geçireceğiniz. Böyle arkalarından ya da önünden hiç fark etmez bağlayacaksınız. Arkasından şu şekilde geçiriyorum iki ucunu. Bazen görmek <laughs> zor oluyor. Sonra tekrar bir daha geçiriyorum. Dediğim gibi sabitlemek için. Bu geçirdiğim ucu da tekrar bir daha geçiriyorum. Hem de görsel açıdan da güzel gözükmesi için. Şu arkadan çıkanları şurada çekiyorum. Şöyle şunu da çekelim. Evet. Arkada şu kadar bırakmanız da yeterli oluyor. Sonra bunu kıvırıyorum. Tabii çekince şöyle alttaki tel de geliyor. Bunu biraz daha çekelim. Çünkü buradan çekince bu geldi. Şuradan tekrar böyle uzatabilirsiniz. Evet. Şöyle bakın uzattım. Bu şekilde. Tekrar geri çıkmasın. Emekleriniz <laughs> boşa gitmesin. Şöyle kıvırıyorum. Fazlalığı sonradan kesebilirsiniz. Böyle kıvırıp arkaya da koyabilirsiniz. Bu şekilde uzattığınızda ip geçiricimiz olmuş oldu. Az önce şu ucundan bahsettim. Bu ucu iğnemizin deliğinden tam geçmezse kargı burun, pense gibi çok fazla ezmeden şöyle hafif daraltabilirsiniz. Ağzından kolay girmesi için. Şimdi iğnemize şu şekilde bakın çok rahat giriyor. Kapağı çıkarabilirsiniz isterseniz. Ve gördüğünüz gibi uzunluk çok güzel oluyor. İpi arasından geçiriyorum. Evet.
Ve diğer küçük deliğimizden de tekrar geçirdikten sonra hazır hale getirdim. Bu şekilde artık kaybetseniz de, yırtılsa da, kopsa da, deforme olsa da kendiniz tekrar bu şekilde yapabilirsiniz. <laughs> Umarım yararlı olmuştur. Şimdi ipimizi iğnemize hazır geçirmişken size işleme yaparken ilk başta hemen nasıl gerçekleştireceğimizi de göstermek istedim. Öncelikle kasnağımızı ayırıyoruz tabii ki. Sonra şöyle kumaşımızı yerleştirdikten sonra tabii bunu da açmamız gerekiyor çünkü kumaş kalınlaştırıyor. Şu şekilde geri sıkın ve şöyle kumaşınızı gerdirin. Bunu hangi kasnakla olursa olsun mutlaka yapın. Çünkü kumaşımızın tamamen gergin olması gerekiyor. Punch nakışında iğnemizi bastırarak, baskı uygulayarak bir nakış yaptığımızdan dolayı bunun tamamen gergin olması gerekiyor. Ama buranın da tamamen sıkı olması gerekiyor. Onun için yine bir pense veya kargı burun ya da şuradan tornavida yardımıyla da yapabilirsiniz. Bunu iyicene sıkıyorum. İyice sıktıktan sonra tekrar dönmeyecek hale geldikten sonra buradan tekrar kumaşımı gerdiriyorum. Ama alttaki kasnağın çıkmamasına dikkat edin. Kumaşı gerdirirken mutlaka alttaki kasnak bir anda fırlayabiliyor. Bu sesi duydunuz mu? Tamamdır. <laughs> İşlemeye başlayabilirsiniz. Evet. Şimdi daha yakınlaşalım isterseniz. Şimdi işlemi yaparken geçen videom, videomda söylediğimi hatırlıyorsunuz. İpimiz serbest olacak. Kapak mutlaka takılı olacak. Ve bu şekilde şöyle göstereyim. Kesik uçlu taraf her zaman gideceğiniz yöne bakacak. Tersinden bu şekilde işlerseniz, yani çıkan ip önünüzde olursa mutlaka sökülme gerçekleşir. O yüzden böyle kesik uç mutlaka ileriye doğru bakacak. Şöyle alttan ipimizi çekiyorum. Ne tarafta işleme yapacaksanız o tarafa çekebilirsiniz ipi.
Ve şöyle yeni başlayacak olanlara hep söylediğim şu: iğnenizi çok kaldırmadan sürükleyerek batın ki altta şu ilmekler oluştuğunda gördüğünüz gibi kısa kaldığı zamanlar yukarıya iğnenizi çok kaldırırsanız, şöyle göstereyim, böyle yaparsanız gördüğünüz gibi sökülür. Buna dikkat etmek için sürükleyerek gitmeniz ve altta bu şekilde ilmek kalması önemli. Şöyle yavaşça gitmeniz gerekiyor. Bu şekilde her zaman kesik uç öne bakacak. Eğer bunun sökülme ihtimali yüksekse, yeni başladıysanız, elinizi daha kaldırmadan yapamıyorsanız o zaman bu derecelerini arttırabilirsiniz. İlk başladığınızda ben sekiz ile on arasını tavsiye ediyorum. Hiç değilse sökülme aşamasını engellemiş oluyorsunuz biraz daha. Diyelim ki döneceğim. O zaman hemen döndüğüm tarafa yine bakacak kesik uç. Şu şekilde böyle hep bir öncekinin ortasına batarak görüntünün güzel gözükmesi açısından böyle ilerleyeceğiz. Bu şekilde olacak. Ve arkası da bu şekilde. İster puf tarafı, ister düz nakış tarafı. İlerideki çekeceğim videolarda sizlere bunların detaylarını, nasıl çalışacağımızı ve nerelerde neleri kullanmamız gerektiğini detaylı olarak anlatacağım. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Ufak ama bizim için çok yararlı detaylar aktarmaya çalıştım size. Bir sonraki videomuzda kumaşınızı, kasnağınızı ve ipinizi hazır edin. Güzel bir işlem yapacağız sizlerle. Hem de üç boyutlu diyebiliriz. Her iki tarafında kullanabileceğimiz bir çalışma olacak. Ufak, güzel, her yerde kullanabileceğiniz bir çalışma yapacağız beraber sizlerle. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Size sevgilerimi iletiyorum. Görüşmek üzere.